Sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi için Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 5. sınıf 2. dönem 2. yazılı sınav sorularının çözümünü gerçekleştireceğiz. Senaryo 1 ile başlıyoruz. Birinci sorumuz. Bu ayeti sofra adabı çerçevesinde açıklayınız. Yiyiniz, içiniz ancak israf etmeyiniz. Adab dikkat edilmesi gereken kurallar demektir. Sofra adabı da sofradayken, oturmadan önce, yemek yerken, yemekten sonra nelere dikkat edilmesi gereken kurallarla ilgili olan kısımdır. İsraf etmek ise insanların sahip olmuş olduğu parayı, malı, zamanı boşa, gereksiz yere harcamasıdır. Bu ayette Allah insanlardan tasarruf etmesini istemiştir. Savurganlık Allah tarafından hoş karşılanmaz. Yiyeceğimiz kadar yemek almak, yemeğimizi bitirmeye çalışmak, ihtiyacımız kadar harcama yapmak israfı engeller. Ayet içerisinde de yiyiniz içiniz, yani istediğiniz gibi helal yolda yiyip içilebilir. Ancak buradaki sınır israf etmeye ulaşmayacak kadar yenip içilmesi gerektiğini ifade ediyor Allah. İkinci sorumuz. Hz. Muhammed'in bu sözünden hareketle ebeveynlere düşen görevlerden üçünü yazınız. Ebeveyn yani aile büyükleri. Bir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha değerli bir miras bırakamaz. Bunun altını mantık çerçevesinde birçok örnekte doldurabiliriz. Şu çocuklara güzel rol model olmak, yani iyi bir örnek olmak, eğitimleriyle yakından ilgilenmek, onları güzel ahlakla yetiştirmek, sevgi ve şefkat göstermek, merhamet göstermek, eşit davranmak, çocuklar arasında ayrım yapmamak, bunların tamamını daha da fazla örneklendirerek bu sorunun altına yazabiliriz. Geçtik üçüncü sorumuz. Bu örneklerde vurgulanan davranışın ne olduğunu ve bu davranışın aile içi iletişime katkılarını yazınız. Hz. Muhammed'in ilk vahiy geldiğinde ne yapacağını eşi Hz. Hatice'ye danışması. Vahiy demek Allah'tan gelen mesajlar demektir. Hz. Ali, Hz. Fatma ile evlenmek isteyince Hz. Muhammed'in kızına fikrini sorması. Hz. Muhammed'in hem ticaret hem de ev işleriyle ilgili konularda ailesinin görüşlerini alması. Danışmak, fikir alışverişinde bulunmak, görüş almak, güvendiğimiz bir insanın fikrine, bilgisine başvurmak, bunların tamamı istişare kavramıyla ilgilidir. Aile üyelerinin karar süreçlerine katılımını teşvik etmek, böylece aile içerisindeki bütün üyelerin kendisini değerli hissetmesini sağlamak anlamına gelir.
İnsanlar arasındaki iletişimi güçlendirir. Aile üyeleri arasında açık, şeffaf bir iletişim ortamı oluşmuş olur. Karşılıklı sevgi ve anlayışı arttırarak aile içi dayanışmayı güçlendirir. Çünkü karşımızdaki insanın bizim fikirlerimizi, görüşlerimizi önemsediğini biliriz. Bu da o kişiyle aramızdaki iletişimin, saygı ve anlayışımızın, dayanışmamızın güçlenmesi anlamına gelmektedir. Dördüncü sorumuz. Bu ayetteki altı çizili kavramı kısaca açıklayınız. Ey Muhammed! Şüphesiz sana Kevser'i verdik. Kevser kelime olarak bolluk, bereket, neslin çoğalması, cennette bulunan ırmak, havuz, peygamberlik, Kur'an taraftarları gibi anlamlara gelir. Kevser suresinin indirilme süreci de önemlidir. Neden Kevser suresi gönderildi? Kevser kavramıyla bağdaştırılarak da anlatılabiliyor. Çünkü aslında bu sure bize neslin çoğalması konusuyla ilgili bir mesaj vermektedir. Hz. Muhammed'in Mekke'deki erkek çocukları olan Kasım ve Abdullah vefat edince Mekkeli müşrikler ona gelip senin soyun devam etmeyecek. Sen soyu kesik olansın, yani ebtersin demişlerdir. Allah da Kevser suresiyle Hz. Muhammed'in ebter olmadı, yani soyu kesik olmadı. Asıl soyu kesik olanların Hz. Muhammed'e kötü davrananlar olduğunu cevabını veriyor. Dolayısıyla Kevser suresinin neden indirildiği bizim için önemlidir. Sınavlarda karşımıza gelme ihtimali yüksek olan sorulardan bir tanesidir. Beşinci sorumuz. Bu konuşmada öğrenciler caminin hangi bölümlerinden bahsetmiştir? Yazınız. Süleymaniye Camii nasıl buldun? Çok ihtişamlı bir camiydi. Caminin tavanında yer alan yarım daire şeklinde süslü bir yapı vardı. Camilerin tavanında yer alan şu süslü yapı kubbedir. Camiye dikkatini çeken başka ne oldu? Şu caminin gövdesine bitişik olarak inşa edilmiş uzun yapılar var ya, onlardan da çok etkilendim. Biliyor musun? Namaz vaktinin geldiğini haber veren ezan buradan okunuyormuş. Caminin etrafındaki bu uzunca yapılarda minaredir. Ayrıca bu minarelerde bulunan şu minareleri çevreleyen balkon şeklindeki yapının da şerefedir. Dışarıdan bu da gözükmektedir. Bu yüzden örnek olabilir. Bu da bizim karşımıza gelebilir. Birinci senaryomuz son sorusu. Bu metinde anlatılan musiki türüne 3 örnek yazınız. İslam kültürünü duygu ve düşüncelerin ifade edilmesinde musikinin önemi büyüktür. Bu durum dini içerikli bir musiki türü olan cami musikisinin ortaya çıkmasını sağlamıştır.
İlahi, mevlid, tesbih, ezan, kamet, sala, salavat, tekbir. Bunların hepsi karşımıza çıkabilir. Bunların hepsini örnek olarak verebiliriz. İlahi demek Allah'ı veya çeşitli kutsal kişi ya da varlıkları övmek amacıyla beslenen sözlü dini şarkılardır. Mevlid, Hz. Muhammed'in doğumu için kaleme alınan eserlerdir. Tesbih, Allah'ı yüceltmek amacıyla söylenen sözlerdir. Ezan, namaz vaktinin geldiğini haber vermek amacıyla müezzinin okuduğu sözlerdir. Eskiden minarelerde şerefelere çıkarak okurlardı. Ama günümüzde teknolojinin gelişmesiyle artık cami içerisinde mikrofondan okuyorlar. Minarelerde bulunan megafonlardan da etrafa ses yayılıyor. Kamet, farz namazlarından önce okuması gereken sözlerdir. Sala, cuma ya da bayram namazlarıyla cenaze namazlarını haber vermek amacıyla okunan sözlerdir. Salavat, Hz. Muhammed'e ve onun soyundan gelenler için Müslümanlar tarafından okunan duadır. Tekbir ise Allah'ın yüceliğini ve ululuğunu ifade etmek amacıyla söylenen sözlerdir. 6. sorumuzla birlikte senaryo 1'in çözümünü gerçekleştirdik. Şimdi senaryo 2. Soru 1. Bu ayetin mesajını benimseyen bir kişiden beklenen davranışlardan üçünü yazınız. Yavrucuğum, yaptığın iyilik veya kötülük bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa ve bu bir kayanın içinde veya göklerde yahut yerin derinliklerinde bulunsa yine de Allah onu senin karşına getirir. Hazreti Lokman'ın oğluna vermiş olduğu öğüt. Yani bu dünyada yapmış olduğumuz her şey Allah tarafından bilinmektedir ve bizim karşımıza mutlaka gelecektir. Bunu bilen bir kişi de her zaman güzel davranışlar sergilemeye çalışır. Çevresini temiz tutar, dedikodudan uzak durur, anne babasına saygılı olur, sorumlulukların bilincinde olur, çevresini temiz tutar demiştik zaten. Arkadaşlarına karşı merhametli olur, yardımsever olur, adaletli olur, insanlara karşı saygılı olur, sevgiyle yaklaşmaya çalışır, affedici olur. Bunlar gibi birçok örneği verebiliriz. Soru 2. Bu metinden hareketle Hz. Muhammed'in ailesine karşı gösterdiği örnek davranışlardan ikisini yazınız. Hz. Muhammed hem bir peygamber hem Müslümanların lideriydi. Dolayısıyla onun sorumluluğu ve iş yükü fazlaydı. Buna rağmen ailesini ihmal etmezdi. Ailesinin kendisini üzerinde hakları olduğunu bilir ve ona uygun davranırdı. Hz. Muhammed ailesine karşı her zaman yardımsever olmuştur. Kendi söküğünü kendisi dikmiştir. Ayakkabısıyla ilgili temizlenmesi ya da tamir edilmesi gereken bir yer varsa kendisi temizlemiş veya tamir etmiştir. Ev işlerine yardımcı olmuştur. Torunların isimlerini koyup kulaklarına ezan okumuştur. Her zaman destek olmuştur. Yine evde ağır bir şey kaldırılması gerekiyorsa eşine veya çocuklarına yaptırmamış, kendisi yapmıştır.
Soru 3. Hz. Muhammed'in bu davranışı onun hangi özelliğiyle ilgilidir? Açıklayınız. Hz. Muhammed uzak yollardan ve zor şartlar altında kendisini görmeye gelen ancak görme imkanı bulamayan Veysel Karani'ye sonrasında bir hırkasını hediye olarak göndermiştir. Bu hırka günümüzde Fatih sınırları içerisinde bulunan Hırkayı Şerif Camii'nde de sergilenmektedir. Sadece Ramazan ayında görücüye çıkıyor. İnsanlara verdiği değeri gösterir. İnsanları önemsemesi, onları anlaması, onların ihtiyaçlarına ve isteklerine duyarlı olmasıdır. Bu özellikleri ön plana çıkmaktadır. Dördüncü sorumuz. Bu parçada verilmek istenen mesajları yazınız. Hazreti Hasan ile Hazreti Hüseyin yaşlı bir amcanın abdestini yanlış aldığını gördüler. Ona doğrusunu öğretmek istediler. Adamın yanına yaklaştıktan sonra ona, "Kardeşim bana abdesti yanlış aldığımı söylüyor. İkimiz de senin yanında abdest alalım. Bak bakalım hangimizin abdesti doğru," dediler. İkisi de yaşlı adamın yanında abdest aldılar. Adam da, "Çocuklar, sizin aldığınız abdest doğru. Benim abdestimde yanlışlık varmış," diyerek çocuklara memnuniyetini bildirmiştir. İnsanlar arasında doğruyu gösterme konusunda örnek bir davranış sergilemişlerdir. Başkasının hatasını kibarca düzeltmişler, doğrusunu öğretmenin yolunu araştırmışlar, kırmadan doğruyu göstermişlerdir. Bu sayede toplumda daha sağlıklı bir iletişim ve öğrenme ortamı oluşur. Geçtik diğer sorumuza. Bu metinde caminin hangi kısımlarına değinilmiştir? Yazınız. Sena ve kardeş Akif, aileleriyle Sivas'a yaptıkları gezide Divriği Ulu Camii'ne uğradılar. Annesiyle babası namazlarını vaaz vermek için kullanılan hafifçe yüksek yerin yanında kıldı. Vaaz vermek için kullanılan yer vaaz kürsüsü. Sena ise imamın namaz kıldırırken durduğu Kabe yönünü gösteren oyuk ve girintili yere doğru yöneldi. Burası da cami içerisinde bulunan mihraptır. Kardeşi Akif de imamın hutbe okumak için çıktığı merdivenli yüksekçe yere çıktı. Merdiven yüksekçe yerin ismi de minberdir. Anne ve baba namazlarını bitirdikten sonra camiyi birlikte incelemeye devam ettiler. Yani vaaz kürsüsü, mihrap ve minber metinde bahsedilen camilerin kısımlarıdır. Zaten caminin içindeki bölümlerden sadece mahfil metninde değinilmemiştir. Mahfil de müezzinin görevini yapmak amacıyla bulunmuş olduğu yerin ismidir. Senaryo çekimlerimiz burada sona eriyor. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz.